Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel, plastik ve estetik cerrahım. Bugün size iyi hissetmenin kimyası ile ilgili bir video çekmek istedim. dört tane hormonumuz var. Bizi iyi hissettiren, motive hissettiren ve enerjimizi yukarı kaldıran bu dört hormon nasıl artar? Bununla ilgili bir video. O zaman hemen başlayalım. Evet, hangi hormon ne işe yarıyor? E, beyin e, biyokimyası biraz zor e, ve sürekli çalışmalar yapılıyor. Sürekli yeni şeyler öğreniyoruz. Ama bildiğimiz dört tane hormon var. Serotonin bunların başında mutluluk hormonu olarak geçiyor. İşte ne kadar çok uyursak daha çok mutlu olabileceğimizi, melatonin ve serotonin ilişkisi ortaya konmuş. Yani uyku düzeniniz sizi mutlu edebilecek ilk faktörlerden bir tanesi. Bunun dışında topraklamak kendinizi, doğada gezmek, güneş ışığından faydalanmak ve düzenli ve iyi beslenmek de mutluluğun, yani mutluluk hormonunun olmazsa olmazları. beş H T P dediğimiz, triptofan dediğimiz amino asitlerin mutlaka olması gerekiyor. Çünkü bu mutluluk hormonunun ham maddesi. Magnezyum ve B altı vitaminlerinin düzenli kullanımında yine mutluluk hormonunu arttırdığını bilmekteyiz. Bunun dışında spor yapmak, meditasyon yapmak, işte ya da e, bu e, yüzme gibi, işte bisiklete binme gibi aktivitelerinde e, mutluluk hormonunu arttırdığını biliyoruz. O yüzden mutlaka büyük kas gruplarımızı çalıştıralım. Çünkü büyük kas grupları özellikle çok çalıştığı için e, stres seviyemizi düşürerekten mutluluk hormonumuzu arttırıyorlar. Gelelim dopamine. Moralimiz çok bozuksa, çok üzgünsek vücudun dopamine ihtiyaç olduğunu gösteren bir durum. Çünkü dopamin seviyelerimiz direkt düşüyor. Stresten de çok etkileniyor. Dopamin seviyelerini ciddi durumda düşüren bir etken. Bunun dışında beynin haz alma duyusuyla sorumlu. E, haz aldığımızda dopamin artıyor. Bir de şöyle bir şey var. E, bağımlılıkla alakalı nörotransmitter, yani hormon dopamin. Dolayısıyla alkol, sigara ve uyuşturucu bağımlılığında dopamin seviyeleri önce yükseliyor. Sonra o maddelerin vücuttan çekilmesiyle birlikte çok ciddi oranda düşüyor. Dolayısıyla bu dengesizlik de kişiyi maalesef huzursuz, mutsuz ve ileri dönemde de bağımlı yapıyor. Dopamini nasıl arttırırız? Dopamini küçük hedefler koyalım. Bu küçük hedeflerimize ulaşma, ulaştığımızdaki elde ettiğimiz başarılarla dopamin artıyor. Görevler üstlenelim. Yani sorumluluk duygusu ve bu sorumluluk duygusunun getirdiği şeyler vücuttaki dopamin düzeyini arttıran durumlar. Stresten uzak durmak da bir diğer etken. Oksitosin. Oksitosini belki ilk defa duymuş olabilirsiniz. Daha çok işte doğum esnasında kadınların kasılmalarını arttırmak için inanılmaz yüksek düzeylere çıkan bir hormon. Ama sadece doğum esnasında da değil, erkekte de kadında da salgılanan bir hormon ve aslında beynin mutluluğuyla alakalı e, olduğu e, ortaya çıkmış. Nasıl peki dopamini arttırırız? Doğum mu yapmamız gerekiyor? Hayır tabii ki de. E, bebek sevmek, hayvan beslemek, hayvan sevmek, e, okşamak, işte el ele tutuşmak, fiziksel temas gibi şeyler vücuttaki oksitosini arttırıyor ve kişinin e, uzun vadede e, yani daha doğrusu o dönem sonrasında gevşemesine ve mutlu olmasını sağlayan bir hormon. Dolayısıyla tabii korona süreci biraz değişik bir süreç. Yani dokunmak, temas biraz daha riskli. Maalesef öpemiyoruz bile birbirimizi ama e, en azından hayvan severek, işte bebekleri yine hijyen koşulları etrafında e, severek e, bu şekilde oksitosinimizi arttırmaya çalışalım. E, dördüncü maddeye geldiğimizde endorfin. Endorfin de yine aynı şekilde bu e, dört tane hormonun e, en önemlilerinden bir tanesi. Ee, yine streste ciddi oranda düşen bir şey. Dolayısıyla hayatımızda stresi e, attığımızda endorfin düzeylerimizi yükseltebileceğimizi biliyoruz. Peki başka ne şekilde endorfin düzeyleri yükseltilir? E, ağlamak, terlemek, gülmek, kahkaha atmak, e, komik şeyler izlemek e, vücuttaki endorfin düzeylerini yükseltiyor ve daha bizi mutlu bir kişi yapıyor. Bunun dışında bitter çikolatanın, yani en az yüzde yetmiş kakao içermesi gerekiyor. E, endorfin düzeylerini arttırdığını e, ve kişiyi daha mutlu ettiği e, bilimsel çalışmalarla ortaya konmuş. Gerçekten de öyle. Eğer bir şekilde şeker ihtiyacınız varsa bunu e, şeker içermeyen, tatlandırıcı içermeyen, yüzde yetmiş ve üstü kakao içeren bitter çikolata yiyerek e, sağlamanız sizin için çok faydalı. Hem çok daha sağlıklı hem de vücuttaki endorfin düzeylerini arttırarak kişinin daha iyi hissetmesini, daha mutlu hissetmesini sağlıyor. E, bugünkü içeriğimiz bu şekildeydi. E, yorumlarınız varsa bana altta yazabilirsiniz. Kanalımızı hala takip etmiyorsanız takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.